Mert beyefendiler.
Ece, artık Mert desek mi?
All right. Mert'cim, şimdi. Kadınlar bazen böyle ufak tefek kazalara uğrarlar. Eğer Cansu bunlara takılırsa moralini yükseltiyoruz, tamam?
Nasıl kazalar bunlar?
Yani işte böyle çorabımız kaçar, rimelimiz akar, ruj dişimize bulaşır. Hazırlanırken de oldu. Yani yine olursa Cansu'ya çaktırma.
Şimdi ben doğru mu anlıyorum? Ne olursa olsun çok etkilenmiş gibi yapacağım, öyle mi?
Aynen. Hadi ben kaçtım, Kerem bekler.
Görüşürüz. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Yani biraz talihsiz başladık aslında geceye ama. Elbisem yırtıldı, topuğum kırıldı. Neyse boş ver.
<laughs> Pardon.
Teşekkür ederim.
Cansu, ne olursa olsun bugün çok güzel bir gün olacak.
Biliyorum.
Hadi.
Ay bir dakika.
Hadi.
Bir dakika ya, ben burayı biliyorum.
Evet. Aram Usta'nın yeri işte.
İlk randevumuzda beni köfteciye mi getirdin yani?
Evet, beğenmedin mi? Seni buraya getirdim çünkü burası ilk anladığım yer.
Neyi?
Senin hayatımda kalıcı olduğunu. Gel.
Burası çok güzel. Benim için mi bu?
Yani ilk randevumuz diye bu kadar romantik olmak zorunda değilsin.
Cansu, hiç yalan söyleyemiyorsun.
Kim? Ben mi?
Gel hadi gel.
Teşekkür ederim.
Efendim ne alırdınız?
Sence ne alırız Ferdi?
Kız arkadaşınız ne alırdı?
Erkek arkadaşım ne alıyorsa ben de aynısından alırım.
Peki efendim.
Sen kız arkadaşım mısın benim? Sana anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki.
Benim de.
Anlatsam sabaha kadar susmam herhalde.
Olsun. Ben seni sabaha kadar dinlerim. Anlatsana. Üzülme. Benim de sana söyleyemediklerim var.
Cansu, sana söz veriyorum. Artık her neyse o anlatamadığın şeyler sana olan hislerimi değiştirmeyecek.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Çünkü dünya üzerindeki hiçbir şey şu an kalbimdekileri değiştiremez.
Benim de.
Bugüne kadar ne yaşadıysam sanki seni bulayım diye olmuş. Sanki dünya yıllar önce yörüngesinden çıkmış da böyle seni bulunca yerine oturmuş gibi. Hani ben hep varmışım da sen gelince kalbim atmaya başlamış gibi. Bilmiyorum sözlerim ifade edebiliyor mu?
Sözlere gerek yok ki. Yangın!
Ne yok artık.
Aa, yanıyor! Dur, dur.
Ferdi, Ferdi su getir.
Aa!
Ver.
<laughs> İyi misin?
<laughs> Al Ferdi, al.
Yemekleri iptal edeyim mi?
Yok canım, ne münasebet. Hiç sorun yok bu gecede. Oturacağız, yemeğimizi yiyeceğiz.
İyi de...
Cansu, bugün bizim ilk buluşmamız. <laughs> Ne olur oturup yemeğini yer misin? Ne olur. Lütfen. Otur.
Yok var bu gecede kesin bir şey var.
Ya soracağım soracağım hep unutuyorum. Sen yanlış anlama ama niye bu arabayı kullanıyorsun? Cipin falan var senin yani.
Şirket arabası bu. Emektar. Ne bileyim seviyorum ya ben bunu. Bir de bugüne kadar hiç yolda bırakmadı beni.
Ne oluyor ya?
Ay yok artık ya.
Bakalım.
Patlamış. Tek bir gece ya. Tek bir gece her şey senin için özel olsun istedim bu kadar.
Benim için özel zaten. Seninle her an özel. Azıcık yürüyelim mi? Gel. Bak ben gerçekten çok mutluyum Mert. Elini tutabiliyorum ben, daha ne isteyeyim? Ee, yok ya. Bir şey istiyormuşum aslında.
Ne?
Dondurma.
Dondurma mı?
Evet, bana bir dondurma alırsan bu geceyi hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Bekle burada hemen geliyorum.
Seyirci alabilir miyim içinizden? Buyurun hanımefendi siz.
Aa, yok ben yapamam.
O kadar zor değil. Buyurun efendim. Buyurun. Benim çiçeğimi kimse beğenmiyor. Şu mendili üzerine örter misiniz? Harika. Bir de üflerseniz. Bir tane balon patlatacaksınız ödül olarak. Buyurun. Çünkü ödül olarak bunu patlatı, patlatmanızı istiyorum. Buyurun. Harika. Alkışlar güzel. Teşekkürler.
Mert.
Ben Mert değilim. Benim adım Kerem.